Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yamuk ve Yamuk G T hakkında bahsedeceğiz. Biliyorsunuzdur, bin aboneli bir kanal. Zaten birçoğu videodan görmüşsünüzdür. Yamuk G T Scammer, Yamuk G T Scammer diye. Bu arada bir şey belirtmek istiyorum. Bu videoyu dördüncü çekişim. Gerçekten çok zorlandım. Bir sıkıntılar oldu. Kaydetmedi. O bu şu oldu. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Yamuk G T bin aboneli bir kanal. Yani benim bildiğim iki tane bir scam yapmış. Belki önceden YouTuber olmayan bir kardeşimize de scam yapmış olabilir. Ama Yamuk G T'nin birinin iki tane scam'i var zaten. En sonunda S S'lerini göreceksiniz. Videosunu göreceksiniz tam olarak. Yamuk G T, İmam Growtopia diye birini e, tanıyorsunuzdur. İmam Growtopia diye birini beş yüz aboneli bir kanaldı. Yani o sene yüz aboneydi. O adamı üç T L yani anca scamlemiş. Şimdi ben olayı anlatayım bildiğime göre, araştırdığıma göre. Bunlar arkadaş olmuş. Arkadaş olduktan sonra Yamuk G T falan video çektiler. Ben biliyorum, görmüştüm. İmam'la yakın olduğumuzda Yamuk G T de yanımızdaydı. Sonra Yamuk G T buna Trustot at falan demiş. on üç B G L Trust'tan yani çok güvendirmiş kendine. İmam da en sonunda e, video almaya karar vermiş. Korkmuş yani ne olursa olsun. Yani Trustot isteyen birisi scam'dir. Yani scam yapmak için ister. Sonra adam almış kaçmış ancesi. Tam tamına imamın üç D L'si G G oldu yani. Ben inanamıyorum ki. Değer mi? Ben anlamıyorum. Hem arkadaşını kaybediyorsun, hem bin aboneli bir kanalsın. üç D L için arkadaşını kaybediyorsun ve rezil oluyorsun. Yani bu adama bir, bir D L bile güvenilmemesinin sebebi böyle bir üç D L scamleyecek bir seviyede olması. Yani kardeşim, ben birisiyle arkadaş olsam üç D L scamleyecek biri değilim. Bana bir B G L alsın scamlemem. Yani hem bin aboneli bir kanalsın hem de üç D L değmez. Değmez, arkadaşını kaybetmeye değmez. İkinci olayımıza geçelim. Bu çok büyük bir scam. Bu Yamuk G T arkadaşımız ya hesap alacaktı ya da hesap scamlemek için e, birisiyle konuşmuş. Mercili, fokuslu, çok iyi. seksen D L, sekiz yüz T L'lik bir hesap. Yani sekiz yüz T L az bir para değil. Bir askerin maaşının dörtte biri. Yani az bir para değil. seksen D L az bir D L değil. İşte adamın anlattığına göre e, ben hesabı alınca kontrol edeyim dedim. D L'yi vermeden bir bırak ben kontrol edeyim demiş. O demiş ki tamam. Sonra Yamuk G T diyor ki hesap yirmi D L iken kırk D L'ye çıkardı. Sonra altmış T L'ye, sonra seksen D L'ye çıkardı yirmi D L'lik hesabı.
Ben de scam fail yaptım diyor. Zaten scam yaptı belli. Ama S S'lerde bir şey kaçırmış. Adam orada S S almış. S S'te diyor ki kardeşim bu S S'leri hiçbir yere göndermeyeceksin. Yoksa bu alemden seni silerim. Çok fena şeyler olur diyor. Yani bildiğin tehdittir bu. Yani adamı tehdit ediyor. Demek ki scamlemiş. Zaten orada adamla konuşurken de diyor ki kardeşim ben seni scamledim. Sen zaten scammer'dın, scam fail yaptım diyor. Scam yaptığını kabul ediyor. Scam fail demektir. Scammer'ı scamlemektir. Adam o kadar elimizde kanıt olmasına rağmen hala ben yapmadım diyor. Kardeşim ya otuz, kırk, hadi seksen de öyle olsun. Hadi on B G'li olsun. Değer mi? bin aboneli bir kanalsın. Emek vermişsin. Nasıl kastın onu da bilmiyorum. Emek vermişsin, yapmışsın, etmişsin. Değer mi? Yani ben anlamıyorum. Az bir para da değil ki, adama da yazık. Scam fail adam bildiğin kabul ediyor. İnsanlar ona gelince zaten birçoğu YouTuber çekti. İmam Growtopia, Aybalam, birçoğu YouTuber çekti. Birçoğu YouTuber'dan da onun scammer olduğunu görebilirsiniz. Hadi seksen D L'yi anladım, büyük bir miktar yani. Senin yapman hiç hoş değil ama şimdi videoları izleyelim. Buradaki olay şu, e, bana bir amcası misin, foto falan çekeceğim diyor. İmam da, İmam da bir içine kurt düşüyor. Versem mi vermesem mi diyor. Sonra adam ver bir şey olmaz diyor. İmam da veriyor işte, kaçıyor, scamliyor. Burada da diyor ki benim on üç B G'de trust'um var. Dün scamlemedim, scamlemedim. Bugün mü scamleyeceğim? İşte gördüğünüz gibi alıyor kaçıyor. Burada da üzgünüm. E, paylaşmama izin vermediler. Ama birçok YouTube kanalı bunu paylaştı, görebilirsiniz. Adam burada işte tehdit ediliyor. Bunları yaymayacaksın falan filan diyor işte. Birçok YouTube kanalından bunu görebilirsiniz.